Merhabalar, beşinci mevsime hoş geldiniz. Ekranlarınızın başına hoş geldiniz. Konya'da çok özel bir proje önümüzdeki tarihlerde hayata geçecek. Biliyorsunuz artık dizi sektörü ve film sektörü ülkemizde çok büyük bir ivme kazandı. Konya'da da önemli bir dizi projesi başlayacak, bir film projesi aynı zamanda başlayacak. Ekibin değerli isimleri birazdan stüdyomuzda olacak. Önce küçük bir tanıtımımız var. İsterseniz onu izleyelim. Hemen arkasından misafirlerimizle sohbetimize başlayalım. Evet, Şer Üçgeni, Yılanların Öfkesi, merakla beklediğimiz bir proje. Konuklarımız stüdyomuzda. Hemen sizlerle tanıştıralım ki onları zaten medyadan tanıyorsunuz yaptıkları faaliyetlerden. Muhsin Akıl hocamız, hikayenin sahibi, yazar, aynı zamanda araştırmacı, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Aynı zamanda programın hazırlanmasında da sizin büyük emeğiniz var. E, koordinasyon için de teşekkür ederiz Muhsin Bey.
Estağfurullah. Estağfurullah.
E, yönetmenimiz, aynı zamanda yapımcımız Selim Kemal Dağlı, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Görüntü yönetmenimiz Deniz Çöp, siz de hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Ekibinizin arasında çok güzel bir sinerji var. Biz e, yaklaşık bir saattir sohbet ediyoruz. Çok da güzel bir uyum var. Ve programdan önce duyduk ki bütün e, arkadaşlarımızın Konya'da geçen bir hikayesi var aslında hayatlarında. Belki bu dizi de böyle ortak bir kaderin yeniden şekillenmesi olacak, değil mi Muhsin Bey?
Bir, bir araya gelmesi. Evet.
Şimdi sizi kitaplarınızdan tanıyorlar. Yakın bir dönemde önemli iki tane kitabınız piyasaya çıktı. Ve biliyoruz ki bu konuda siz işte pek çok teklifle karşılaştınız.
Evet.
Dizi yapalım, film yapalım diye. Peki kitapların hikayesini önce kısaca sizden bir alalım.
Tabii efendim.
Şer Üçgeni ismi de çok güzel. Bu nasıl oluştu?
Evet efendim.
Hemen dinleyelim Muhsin Bey.
Efendim, biliyorsunuz aşağı yukarı benim gazeteciliğe başlamam Konya'dır. seksen öncesi. Tabii seksen sonrası on yedi sene İstanbul'da gazetecilik yapmam. Daha sonra Ankara'da mesleğimi devam ettirmem. Konya'da Konya'da gazetecilik yaptığım dönemde de yani gizemli olaylar, gündemi ilgilendiren konular, yolsuzluk dosyaları, benzeri konular üzerinde duruyorduk. Zaman bizi daha derin konulara sürükledi. Bizim için ülkemiz, Memleketimiz diyeyim, milletimiz, devletimiz, vatanımız, inançlarımız, kültürümüz, tarihimiz çok önemli olduğu için e, araştırmalarım, yüzlerce, binlerce kitap okuduk. E, Türkiye üzerinde çok büyük oyunlar oynandığını, tarihi süreci değerlendirerek geçmişe gidip e, bazı ipuçları bulduk. E, ki yüz yıl geriye gittik. Osmanlı İmparatorluğu'nun parçalanışıyla başlayan, daha sonra Kurtuluş Savaşı dönemi ve bir avuç toprak parçası üzerinde şehit kanları üzerine Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurulması ve bunun da parçalanması için dış oyunlar, şer güçler, yani dış yüz, yani yüz yıldır Türkiye üzerinde büyük oyunlar oynanıyor. Ha, tabii asla ve asla Türkiye'nin hiçbir zaman siyasi, ekonomik, sosyal huzura kavuşmasını istemediler.
Bir an bile boş bırakmamışlar değil mi Muhsin Bey?
Tabii çok büyük olaylar yaşadık. Ee, devam ediyoruz.
Yaşamaya da devam ediyoruz. Evet.
Günümüzde de benzer olayları zaten zinde bir şekilde yaşıyoruz.
Görüyoruz. Bazen ben haberleri izlerken merak ediyorum. Acaba gündemi bizim kadar yoğun olan başka bir ülke var mıdır?
Başka bir ülke yok. Evet.
Her hafta bu kadar orijinal, bu kadar garip konuları biz nereden bulup getiriyoruz? Bunlar nasıl bizim önümüze getiriliyor?
Bize dayatıyorlar. Bize dayatıyorlar.
Dayatılıyor değil mi? Evet.
Yani eğer bu ülke yalnız kalmış olsaydı, kendi başına olsaydı, tam bağımsızlık olarak adım atmış olsa, inanın Türkiye bugün dünyanın sayılı ülkelerinden birisi olurdu. Çünkü bir yeryüzü cenneti. Üç tarafımız denizlerle çevrili. Bütün yeraltı ve yerüstü zenginliklerimizin haddi hesabı yok. Ki yıllar önceden bile benim elime geçen çok gizli bilgiler, gizli haritalar da daha bu doksanlı yıllarda ki Türkiye'de kimsede yoktu. Hani bizim madenlerimiz, yeraltı madenlerimiz, nerede neyimiz var önceden tespit edilip üzerleri örtülmüş, kapatılmış ve gün bekleniyor. Türkiye'nin parçalanma günü. O gün geldiği zaman buraların açılması zaten zaman içinde milletimiz uyandı, devletimiz uyandı.
Hı hı.
Şu anda bir tabii ki aynı oyunlar oynansa da gidişat iyi desem bile her zaman devlet ve millet olarak tedbirli olmak zorundayız. Çünkü biz üç bin, iki bin, bin yıllık tarihi geçmişi olan e, derin bir milletiz. Bu millet sahipsiz değil efendim.
Evet, çok güzel söylediniz. Hemen kitabın kapağını ben paylaşayım izleyicilerimize.
Evet.
Çünkü piyasada bunu bulabilirler, okuyabilirler. Senaryolaştırılma süreci de tabii büyük bir zahmet.
Evet.
İlerleyen dakikalarda uygulayıcı senaryo yazarı Murat Bey de bizimle beraber olacaklar.
Evet.
Peki siz kitabı yazdınız ama acaba Selim Bey'le yolunuz nasıl denk geldi? Dizi yapma projesi nasıl gelişti?
Şimdi <laughs>
Konya nasıl bu işe dahil oldu? Bunların hepsini merak ediyorum.
şimdi e, kitabı yıllar önce biz e, aslında bu kitabın orijinal otuz beş bin sayfadır. Tabii ona girmiyorum.
otuz beş bin sayfa.
Tabii tabii binlerce belge. Bunlardan yola çıktı. Normal on on beş yılda hazırlanmış bir kitap. Biz bunu akademik bir dil kullanmadık. Ağır gelir. Fazla halk şeyine de şey etmedik. Dengeyi koruyarak bir roman tadında olsun dedik. Zaten bu kitabı tamamlayan romanımız da bu kitabın devamı Yılanların Öfkesi kitabı birbirini tamamlar.
Hı hı.
Şer Üçgeni e, dünyayı sömürge altında tutan, dünyayı ellerinde e, tutan e, emperyalist küresel güçler ve istihbarat örgütleri de dahil e, bunların derin devleti anlatıyor. Yani Şer Üçgeni derken derin dünya devletini anlatan bir kitap.
Peki Selim Bey, sizin yollarınız nasıl kesişti? Bu projenin içinde nasıl yer aldınız ki yapımcısınız? Büyük bir yük var aslında üstünüzde de, değil mi?
Şimdi o biraz da şu anda saygıyla anacağım bir büyüğüm Vecdi Bey, Vecdi Çınar e, vasıtasıyla oldu. İlk merhabalaşmamız, bizi tanıştıran insan. E, arkasından zaman içinde bir görüşmelerimiz devam etti. Bir ara biz Ankara'ya gittik. Deniz de vardı beraber. Ee, Ankara'da Muhsin Bey'in bir takım çalışmaları vardı. Bizim de yanımızda o anda kameramız, ışığımız vardı. Dedik ki biz buraya kadar geldik. Hadi beraber bir şeyler yapalım. Ee, <laughs> beraber bir şeyler yaptık. Anıtkabir'e girdik, işte fotoğraflar çektik orada. Bir takım çalışmalar oldu. Biz çok mutlu ayrıldık. Onlar da bizden çok mutlu ayrılmışlar. Çünkü hem bir çıkar ilişkisi yoktu. Biz sanat yapmıştık.
Hı hı.
İşte onlarla beraber ortaya da güzel bir ürün çıkartmıştık. Aradan zaman geçtikçe görüşmeye devam ettik. Ee, görüşmeye devam ettikçe fikirlerimizin uyuştuğunu anlamaya başladık. Fikirlerimizin uyuşması daha da büyüdü. Ondan sonra böyle bir proje, kitabı okudum. Kitabı okuduktan sonra bu işin içinde olurum ama nasıl olabilirim diye düşünmeye başladım. Ee, devam ettik. Deniz'le de tartıştık. Ee, beraber de tartıştık. Sonra bir gün bir telefon geldi bana. Muhsin Bey'den. Dedi ki Selim dedi gel biz bu işi beraber yapalım. Var mısın dedi.
O dönüm noktası galiba, değil mi?
Yani bu işi beraber yapalım, var mısın dedi. Ben de telefonda olur neden olmasın sevinirim dedim. Sonra bir ay kadar e, görüşmedik. Sonra bir ay sonra bir araya geldik ve günlerdir, aylardır <laughs>
Beraber.
Şimdi Selim Bey'den önce bunu Şer Üçgeni Yılanların Öfkesi'ni de proje olarak sinema filmi, dizi yapmak isteyen isimlerini vermiyorum.
beraberiz.
Bazı yapımcılarla gelen görüştüm.
Sayısız kişi var, değil mi? Evet.
Fakat ner nedense içime sinmedi. Yani onlar da tabii fazla da tanımadığım için ki Selim Bey'in referansı, kendi kişiliği, karakteri, yine aynı zamanda Deniz Bey'i tanıdım. Biz de mükemmel bir ekip olduk. Bu işi artık başlar. İki sene bunun mücadelesi verildi. Gelip gidenler hep reddettik. Böyle karar kıldık.
Peki çekim yeri olarak Konya nasıl ortaya çıktı Selim Bey?
Evet.
Konya nasıl ortaya çıktı? Ee, hikayenin içinde Konya var. Bir.
Hı hı.
İkincisi e, Konya'da değil başka bir yerde de çekebilirdik ama Muhsin Bey bir Konya aşığı.
Konyalı zaten Muhsin Bey.
Konyalıyım.
Hı hı.
Yani e, Konya'yı Farklı, sanki böyle farklı bir yer anlatırmış gibi geliyor bazen bana. Yani Konya'yı ben de biliyorum, geldim gördüm ama Muhsin Bey Konya'yı anlatmaya başlıyor. Öyle bir anlatıyor ki Allah Allah diyorum, Türkiye'de bu kadar güzel bir yer mi var acaba?
Ya zihnindeki Konya çok daha güzel aslında.
Yani bir de burada yaşam, burada yaşamış olduğu olaylar var.
Konya'nın aslından galiba.
Ee, pek fazla böyle içeriğine girmeden bizim kitabımızın, yani Muhsin Bey'in kitabının, senaryolaşan kitabın içinde de buna dair bir takım şeyler var. Yani Konya'dan kopamayacak bir hikayeydi. Ee,
Yani önümüzdeki günlerde sizi Konya sokaklarında göreceğiz.
Görebileceğiz.
göreceksiniz.
Öyle görünüyor değil mi?
Oldukça bol bir şekilde artık biz şey diyoruz hatta işte Konyalılar bizden bıkarlar, gidin başka, <laughs> başka bir yere derler falan diye düşünüyorum.
yedi yirmi dört.
Aslında bu bizim için çok büyük bir imkan. Çünkü diziler o şehrin kalkınması için de bir fırsat değil mi?
Tabii ufak örnekler vereyim ben size.
Hı hı.
Behzat Ç. Ankara.
Değil mi? Evet.
Yani tabii ki hatta bunu yurt dışına taşıyın.
Asmalı Konak var mesela. Ee, Nevşehir.
Las Vegas'ı hangimiz bilir? Hiçbirimiz bilmez. Hiçbirimiz kumar oynamıyoruz. Hiçbirimiz oraya gitmedik. Ama televizyonda o kadar çok Las Vegas gösteriliyor ki artık böyle şey hani aa Las Vegas sağdan dön orada market var falan diyecek hale geldi.
Gösteriliyor ki sanki kendi şehrimiz gibi.
Yani kovalamaca sahneleri, o Rota altmış altı yolu yurt dışından buraya geldikten sonra Türkiye'ye bakıyorsunuz. Ben Ankaralı değilim. Ee, bu arada ben uygulayıcı yapımcıyım. Yani hem yapımcıyım, yapımı ortağım.
Hı hı.
Ee, Buket Türk Yılmaz da bizimle beraber, o Ankaralı. Ee, onunla beraber biraz Ankara'yı yaşamaya, koklamaya başladım. Şimdi Konya'yı niye insanlar bilmiyor? Çok güzel bir yer. Ben sabah beşte Konya'daydım. Direkt Mevlana'nın oraya gittim. Ee, oradaki o kuşların ötmesi, etrafa baktım. Bir minare görüyorsunuz, bir cami görüyorsunuz. İnanılmaz güzel. Elimde fotoğraf makinem, gezip fotoğraf çekmeye başladım. Saat beşten, Deniz sen sekiz gibi geldin.
Yok, dokuzda falan.
dokuz, yani beşten, beşten dokuza kadar ben e, şeyi bilmiyorum.
Gecikmeli. Firmadan şikayetçiyim.
Hani nasıl geçti zaman bilmiyorum. Yani o iki üç saat geçti, Konya'da geçti. Yani bu kadar güzel bir yer, insanlar çok güzel.
Evet.
Yani insanlar çok güzel derken işte oturup yemek yiyorsunuz, çorbanızı içiyorsunuz. E, çayınız geliyor. Hani bunu bir İstanbul'da yapsanız çok farklı bir yüzle gelir. O kadar samimi, o kadar sıcak geliyor ki.
Aa, ne güzel bunları duymak sizden.
Ya gerçekten çok güzel. Şimdi hikayenin içinde de bunu işleyeceğiz. Ha, hikayenin içinde işlenmiş olması Muhsin Bey'in biraz e,
Etkisiyle olacak tabii.
yani öyle şeyler var ki tabii açıklanmıyor gibi.
Tamam.
E, şimdi bir, bir de şey, şu yönden de bir şans var. İlk önce sinema filmini çekeceğiz.
Hı hı.
E, sinema filmini çektikten sonra dizi olarak yayınlanmaya başlayacak.
Şimdi burada ben programdan önce size sormuştum.
Hı hı.
Biz genelde Türkiye'deki dizilerde farklı bir şekilde dizinin finaliyle beraber sinemayı bazen görebiliyoruz.
Evet.
Ama siz dediniz ki bunun doğrusu öyle değildir.
Biz tersini yapacağız.
Değil.
Bize açıklayın.
Değil. Şimdi şöyle bir mantık e, yürütelim.
Hı hı.
Bir dizi filmi izliyorsunuz. on üçüncü bölüm bitti. yirmi altıya girdiniz. Yavaş yavaş reyting kaybetmeye başladınız.
Evet.
Artık sezon sonu da geliyor. Yapımcının aklına gelen ilk şey şu olur. Bunun bir de sinema filmini yapayım da Hani kaset teslim götürüyorum, paramı alıyorum, yayınlıyorum. Her bölüm eşit para alıyorum. Bunun bir de sinema filmini yapayım. İşte iki buçuk üç milyon gişe yapsam zaten dizi de bitti. <clears throat> Artık kimse de izlemiyor.
Asıl, asıl sebebini izah etti.
Evet.
Gerçeği bu. Zaten bitti. Artık kimse de izlemiyor.
Sinema
Ama Deniz çok daha eskileri bilir.
Emekli ikramiyesi oluyor.
Ee, şey ilk zamanlar televizyon kanallarının yaptığı işlerde çok bol olduğu için Deniz'in de bu konuda bir yorumunu alalım.
Hmm, evet.
Sırayla. Ben bekliyorum seni.
Yok, lütfen,
Attım top sana. <laughs>
<laughs> Ha ben şey diyeceğim yani e, konuşacaklarım zaten önden geldi.
lütfen. Buyurun.
Ekleyeceğim şu, ben nasıl dahil oldum? Zaten Selim'le beraber hareket ediyoruz. Yalnız ben iki bin beşte dizi olaylarını kapattım. Yani çok yorulmuştum. O kirlenmeyi de önceden görenlerdenim. Çok sıkıldım. Yani o yürüyüşü, e, zamansız çalışmayı, amatör insanların işin içinde olması, senaristim diyenlerin senaryoyla alakası olmaması, hikayelerin içinin boş olması, çalıntı olması, yani bunda o kadar çok sebep var ki.
Hmm.
Üstünü kapatmıştım ama e, işte kitapla tanıştım, Muhsin abiyle tanıştım. Ya o eski amatör duygu tekrardan bana geldi.
Ne güzel.
Yani o işte o heyecan güzel. Yani onun heyecanıyla yürüyorum.
Şimdi siz görüntü yönetmenisiniz.
Yani tabii.
Etrafa bakarken bizden çok daha farklı bir bakış açınız var. Dikkat ediyorsunuz.
Ya biraz
Ben bir de dizileri nasıl izliyorsunuz onu çok merak ediyorum.
izleyemiyorum. Yani arkadaşlar kamera bakarak söylüyorum, alınmayın meslektaşlar.
İzleyemiyor musunuz?
<laughs> Yani ama gerçekten öyle. Yani izlenmiyor çünkü biliyoruz arkasında neler olduğunu.
Şimdi bir de doksan dakika mesela diyelim.
Ee,
Bunun on beş dakikası ana kahramanların ağlaması ve birbirine bakmasıyla geçiyor garip bir şekilde.
tabii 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 tabii. İşte oradaki hileleri görüyorsun.
Hı hı.
Senaryo boş.
Değil mi?
on üç bölümü topladığında adam akıllı bir doksan veya yüz on dakikalık sinema filminin belki de on dakikalık bir hikayesi yok. Yani yayma, sürekli yayma ve şey yok.
Evet.
Yani aşılanan sürekli birbirine yalan, aldatma, jest, mimikler, elde telefonlar, sürekli lüks yerdeler. Hani e, ya ben şeyi istiyorum. Adile Naşit'i, Şener Şen'i görmek istiyorum. Münir Özkul'u görmek istiyorum. Yani erkekler bir doksan, bayanlar bir yetmiş beş. Hani yani biz değiliz ya.
Hiçbiri bize benzemiyor.
Hani nerede böyle şişman, hani göbekli, hani bunlar yok. Ben bunlardan sıkılıyorum. Bizden olsun. Yani şimdi bizim mesela proje öyle.
kitabın ismi de o yüzden asıl bizdir yani.
Yani
Kitabın
Evet.
bizle ilgili ya işte biziz yani. İçindekiler biziz. Bizim ülkemizde yaşanan şeyler. Hep merak ettiğimiz aslında. Hani bir türlü bilirsin ama söylenmesini beklersin ya. Aslında bu proje öyle.
Evet.
Biliyoruz ama söylenecek burada. Hani e, Bazı yerlerde işte küçücük bir şey oluyor, heyecanlanıyoruz. Ya işte bir şeyleri söylüyorlar ama bu öyle değil. Cesurca yani biz o kararı aldık. Cesurca yürüyeceğiz. Ee, zaten önce doksanlık yani doğru yolda yani bir sinema filmi olarak giriş yapacak. Tabii sinema filminde konuları açamayız. Çünkü büyük bir proje.
Hı hı.
Dizi olarak devam edecek. İnşallah yani ben heyecanlandım. iki bin beşte bıraktım. dokuz sene olmuş. Yani dizi olayını işte. Yani şu anda böyle bir giriş yapayım. <laughs> Bu kadar.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Yani
Bir de o kadar özel bir şey söylemiştiniz ki programdan önce. Bölümü izleyeceğiz, diziyi izleyeceğiz ve birkaç hafta sonra oluşabilecek olaylarla ilgili bilgimiz olacak.
Evet.
Şimdi bu çok önemli bir iddia Muhsin Bey. Bu nasıl olacak?
Efendim şimdi benim otuz beş yıldır gazetecilik hayatımda da e, mutlaka
Her zaman yaptığı şey.
İleriyi tahmin ediyorsunuz değil mi?
<laughs> Her zaman yaptığı şey.
geç, şimdi tabii ileriyi tahmin etme, geçmişi olmayanın geleceği olamaz. Geçmişi o kadar çok iyi bileceksin ki, yani tarih, yakın tarihimiz ya da binlerce yıllık tarihi. Hani asıl beni ilgilendiren derin konular, perde arkası, gizemli yönleri. Gerek e, siyasi anlamda bütün dünyadaki ülkelerin siyasi tarihiyle birlikte istihbarat tarihleri, e, savaşların çıkış nedenleri, basit şeylerden biliyorsunuz dünya savaşları çıkıyor. O yüzden e, sebeplerine girdiğimiz için benim işim parçaları birleştirmekti. Bu neden oldu, niçin oldu? E, o yüzden de mevcut olaylara bakıyorsun. Geçmişte benzerleri olmuş mudur, nasıl olmuştur, neden olmuştur, niçin olmuştur, perde arkası nedir diyorsun. Bakıyorsun benzer bir olay cereyan ediyor, sonucunu görebiliyorsun. Bu böyle olacak diyorsun. Mesela sırrı, örnek mesela benim biraz da gündeme gelmem Reha Muhtar
Bunun sırrı bu yani. Döneminde oldu.
döneminde oldu. Çünkü üç ay öncesinden e, Deniz Baykal'ın başkanlığının gideceğini, yerine Kemal Kılıçdaroğlu'nun geleceğini yazmış. Kimsenin dikkatini çekmedi. Hatta kızmışlar bana da hatta. üç ay sonra o zaman aklı, hayali kurulması bile imkansız.
Çok ilginç.
Bu gerçek çıkınca tabii Reha Muhtar bu adam müneccim kahin dedi. Biz gerçi biraz kırıldık ama değiliz. Kahin de değiliz, müneccim de değiliz.
Tam buradan devam edelim.
Arkadan M H P kasetler için aynı tahminde bulundum.
Hı hı. Bulundunuz.
AK Parti için aynı tahminde bulundum. Benim korkum asıl büyük tehlike onları söylemekti.
Büyük tehlikeyle ilgili sorularımız olacak.
Evet.
Önümüzdeki dönem yakın tarihte var mı bir şeyler diyeceğim ama sırada reklamlar var.
Evet.
Bu arada Deniz Bey, çok kısa sohbet ettik sizinle ama ilerleyen tarihlerde yine Konya'da olacaksınız inşallah diziyle ilgili.
Evet efendim.
İnşallah.
Sık sık bekleriz. E, yorumlarınızı, e, eklemelerinizi bekleriz. Teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Tamam. Rica ederim. Görüşürüz.
Size şimdilik veda ediyoruz ama yine buluşacağız Konya'da.
Çok şükür. <laughs> Tamam şimdi bir şey.
<laughs> Reklamlar var, reklamların arkasından ekipten Serdar Şensoy da bize eşlik edecek.
Terledim.
Bizden ayrılmayın.
Eve Mini Cooper'la dönmek ister misin? Tabii ki dönmek istersin. O halde Kulesite'de yüz liralık alışveriş yap, çekilişe katıl, üç Mini Cooper'dan birini kazanma fırsatını yakala. Son gün yirmi iki Haziran.
Perdeler, ev tekstili ve çeyizlikler. Evinizin eksiği kalmasın. İkinci ürün yarı fiyatına. İplikçi Camii arkasındayız. Gülnur Tekstil'de şimdi her şey indirimli. Evinizdeki hesap bize uyar.
Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımız özlediği sağlık hizmetini gurbette değil, kendi toprağında, sevdiklerinin yanında ilgi ve güler yüzle alıyor. Farabi'de Agis var. Farabi Hastanesi.
Bozkırlılar, Şarküteri ürünlerinde,
Mismar. Manav reyonunda,
Temel gıda reyonunda,
temizlik ürünlerinde,
Züccaciye alışverişlerinde,
Oyuncakta bol çeşit. A'dan Z'ye tüm alışverişlerde
bol çeşit,
uygun fiyat.
Mutfaklarda altın seçim makarna.
Tek başına da bir ziyafet, yemeklerin yanında da.
Her sofranın lezzeti Gol'da.
Zarafetin inceliği, hayatın tüm renkleri Baki'de. Gerçek aşklar bakidir.
Sağlıklı güzellik için uzman doktor kontrolünde lazer epilasyon, fraksiyonel lazer, kavitasyon, lenf drenaj, cilt bakımı, leke tedavisi, dolgu ve botoks uygulamaları Başkent Hastanesi'nde. Sağlıklı güzelliğin adresi Başkent Hastanesi Estetik ve Lazer Merkezi.
Odun ateşinde yaprak dönerin tandır lavaşla muhteşem buluşması. Ekrem Coşkun, Konya'ya döneri yeniden sevdiriyor. Ekrem Coşkun Döner, Beyşehir Çevre Yolu üzerinde.
Kadın hastalıkları ve doğum bölümümüzde Operatör Doktor Fuat Demir ve Operatör Doktor Tülin Yaman'la hizmetinizdeyiz. Sağlığınız için Özel Medline Konya Hastanesi Beyşehir Çevre Yolu üzerinde.
Ramazan ayı paylaşmanın zamanı. Şimdi Adese'de Ramazan'a özel otuz sekiz lira doksan kuruşluk klasik ve altmış sekiz lira doksan kuruşluk süper hediye paketi seçenekleri sizi bekliyor. Ayrıca isterseniz içeriğini sizin belirleyeceğiniz hediye paketleri özenle hazırlanıyor. Siz de Adese'ye gelin, paylaşmanın kolaylığını yaşayın.
Belim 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 ah.
Ah boynum. Bel ve boyun fıtığı yoğunlaştırılmış ışıkla ağrıları gideren lazer yöntemiyle tedavi edilebilmektedir. Fizikon Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon Merkezi.
Şıklığınıza şıklık, yatırımınıza değer katan altın, alırken de satarken de güven vermeli. Tıpkı bizim yaptığımız gibi. otuz yılı aşkın tecrübesiyle Özboyacı Altın. Altın ve pırlantada güvenin adresi.
Meram Divan Park hızla tamamlanıyor. iki bin on beş yazında teslim. Şehrin merkezinde otuz bin metrekare yeşil alana sahip yemyeşil bir site. Her daireye kapalı otopark ayrıcalığıyla. Son daireler için on iki aya kadar yüzde sıfır kar oranı ve yüz yirmi aya varan vade fırsatlarını kaçırmayın. Meram Divan Park.
Tazeliğin güvencesi, dünya hanımlarının gözdesi Uğur Derin Dondurucu, Konya'da Tınmaz'dan alınır.
Tınmaz'la hayat hep kolay.
Ayda üç yüz yetmiş beş liraya altın değerinde yatırım fırsatı. Yunus Emre Hobi Bahçelerinde üç yüz metrekare bahçeler yedi bin beş yüz lira. Sadece üç bin lira peşinatla, kalanı üç yüz yetmiş beş liralık ödemelerle on iki ay taksitle. Fırsatı kaçırmayın.
Lezzetli yemeğin sırrı Kulesite Adese'de keşfediliyor. Knorr Türkiye Şefi Hazer Amani, yirmi Haziran Cuma günü saat on dört otuz on yedi arasında Kulesite Adese'de sizlerle lezzetli yemek yapmanın püf noktalarını paylaşacak. Siz de Kulesite Adese'ye gelin, lezzet dolu bu sohbeti kaçırmayın.
A D S.
Kaliteli ve estetik mobilyanın merkezi Işıkçılar Mobilya, şimdi de evinizin dekorasyonu için şık ve estetik avizeler ve aksesuarlar sunuyor. En son moda avizeler ve aksesuarlar açılışa özel yüzde elli indirim avantajıyla sizi bekliyor. Işıkçılar Mobilya, avize ve aksesuar. İç Anadolu'nun gururu.
Akbaş Mobilya, mutlu evler için.
Bütün hazırlıklar tamamlandı. Heyecan dorukta. Tribünlerde, ekran karşısında, radyo başında herkes ayakta. Hazırlanış ve atılış bakımından mükemmel bir gol izleyeceksiniz. Gözlerinize inanacaksınız. Futbola yepyeni bir soluk geliyor. Türkiye'nin en yeni, modern ve akıllı stadı geliyor. Yeni Konya Stadyumu Türkiye'nin hizmetine giriyor. Süper Lig'de futbol artık eskisi gibi olmayacak. Çok yakında.
Hayatın tüm keyifli anlarını ürettiğimiz eşsiz lezzetlerle sofralarınıza taşıyoruz. Severek üretiyoruz, sevdiklerimizle tüketiyoruz. Enka, doğal süt keyfi.
Sol kanattan gelişen yeşil beyazların atağı orta ceza sahasına uzaklardan bir şut ve gol! Konyaspor attı, Konyaspor'un golü. Tribünlerde büyük sevinç.
Türkiye'nin en modern stadı, Büyükşehir Konya Stadı, Türk sporuna armağan olsun.